Ev hanımları geleceğimizin sigortasıdır. Bütün dünyada kadınları iş hayatına itme çekme yönünde bir çark döndürülüyor. Buna itiraz eden de pek yok. Propagandanın toz dumanı arasında itiraz sesleri de duyulmaz görülmez hale geliyor. Herkesin ekonomiye katılması, atıl bir güç kalmaması lazım deniyor. Böylece birçok kadın kendisi çalışmaya giderken, çocuklarına bakmak için de başka bir kadını çalıştırmak gibi bir garabeti yaşamak zorunda kalıyor. Elbette bu dağdağa arasında çocuk sahibi olmaya karar verebildiyse. Nitekim çalışan kadınlar çocuk sahibi olmaktan kaçınıyor. Kadın çalışma hayatına itildikçe ülke nüfus artışı geriliyor ve tehlikeli sınırların altına düşüyor. Türkiye şu anda bunu yaşıyor. Çalışan kadının bu, fıtratına aykırı pozisyon içinde psikolojisinin bozulması ve bir sürü ilaçlarla ayakta durmaya çalışması da cabası. Neresinden baksan menfilik. Cemil Meriç ne diyor bakınız. Feminizm, eskiden hayatını evinde kazanan kadınlara pazarlarda iş bulma davasıdır. Bütün dünya feminist olmuş gibi. Ama fıtratın üstüne beton da dökseler betonu çatlatıp kendini gösteriyor. Bakınız, sosyal medyada çok yayılmış bir videoda, başı açık modern bir hanım, psikolog muhatabına ne diyor? Kadınlar artık şunu söylemeye başladı. Keşke çalışma hayatına girmeseydik de evimizde oturup, yemeğimizi yapıp kirayı düşünmeden, yönetici kavgalarıyla uğraşmadan, sabahın köründe yollara dökülmeden, derdimiz çocuğumuzu büyütmek, yemeğimizi yapmak olsaydı diyorlar kadınlar artık. Klinik psikolog Tuna Tüner şöyle cevap veriyor. Bu yorumu ciddi şekilde duyuyorum son zamanda her kesimden. Valla aslına bakarsan en moda ve en seksi olacak bu günümüzde. Hakikaten maskülenitesi yerinde, değerleri ve ilkeleri olan erkeklerle yapılmış evlilikler bir kadının daha güvenli ve daha mutlu. Yani bir kadının ondan daha mutlu ve güvenli olma şansı yok. Çünkü hayat o kadar hızlandı ve o kadar sertleşti ki dolayısıyla ancak ve ancak bir erkeğin anca baş edebileceği seviyelere geldi. https://www.facebook.com/watch/ v = 1026003782726172. Bu, fıtratın baş kaldırmasıdır. Mutlu yuvasında evi ve çocukları ile meşgul olacak fıtratta yaratılmış kadın, piyasanın canavarlarının eline kucağına atılmış, ezilmiş, ufalanmıştır. Bu fecaat bir gün dibe vuracak ve geri tepecekti. Ufak ufak işaretlerini görmeye başladık. İnşallah fıtrata tam olarak dönülen günleri de yaşar insanlık. Ev hanımlığı desteklenmelidir. Ev hanımları hem nüfusumuzun artması, hem de yeni nesillerin beden ve ruh sağlığı bakımından çok kıymetlidir. Bizzat sahada görünmeseler dahi ülke ekonomisine de büyük katkıları vardır. Sağlıklı yetiştirdiği her insan millet hayatına büyük değerler katacaktır.
Dolayısıyla ev hanımları geleceğimizin sigortasıdır. Kadın istihdamının mecburi olduğu alanlar dışında, kadın iş hayatına zorlanmamalıdır. İlli çalışmak isteyene engel olunmaz ama ev hanımlığını toplum nezdinde hazır yiyicilik olarak göstermemeli, hatta ev hanımlığı desteklenmeli, özendirilmelidir. Bu mevzida toplumda bir konsensüs de oluşmuştur aslında. Belki çok şaşırtıcı gelecek ama CHP Genel Başkanı iken Kılıçdaroğlu bile bir seçim kampanyasında ev kadınlığını kanuni iş tanımına dahil edeceğiz demiş. Bakınız, kadınlar, sözüm söz. Ev kadınlarının sosyal güvence meselesini ilk 6 ayda çözeceğim. 1971 yılından bu yana Türkiye'nin taahhüt ettiği ama yasalaştıramadığı aile destekleri sigortasının yasalaştırılmasını ilk 6 ayda sağlayacağım. Evet, ilk 6 ayda ev kadınlığını kanuni iş tanımına dahil edeceğiz. Çalışmayan kadınların sosyal haklarını güvence altına alacağız. Hane geliri asgari ücretin altında olan aileler için aile destekleri sigortasından mali destek sağlanacak. Önce hanedeki kadın adına bankada bir hesap açılacak. Sonra da para o kadının banka hesabına yatmaya devam edecek. Ev kadınları güçlendikçe aileler de güçlenecek. Kaynak: https://chp.org.tr/haberler/aile-destek-sigortası-6-ayda-yasalasacak-ev-kadinligi-meslek-sayılacak. Buna başta AK Parti olmak üzere, meclisteki hiçbir partinin itirazı olmaz. Hüdapar Mersin Milletvekili Faruk Dinç de mecliste yaptığı basın açıklamasında ev hanımlarının hak ettiği takdiri görmediğini belirterek, çalışan kadınların desteklendiği gibi ev hanımları da desteklenmeli, 25 yıl evli kalan kadınlara emeklilik hakkı tanınmalıdır dedi. https://ilka.com/gündem/huda-par-milletvekili-dinç-kalisan-kadınlar-desteklendigi-gibi-ev-hanimları-da-desteklenmeli-452679. Ev hanımlarına emeklilik hakkı tanındı. Ama en az 7200 prim günü, yaklaşık 20 yıl, prim ödemek zorundalar. Prim tutarı brüt asgari ücretin %32'si olarak hesaplanmaktadır. 2025 yılının brüt asgari tutarı 26.005 Türk Lirası 50 kuruş olduğundan dolayı 2025 yılı için ev hanımlarının ödemesi gereken sigorta prim tutarı aylık 8.321,76 TL'dir. Bu, birçok ile için çok yüksek bir miktardır. Bir bek meselesi olan nüfus artış hızımızın düşmesi karşısında, bu miktar hiç olmazsa, brüt asgari ücretin %10'una düşürülmelidir. 25 yıl evli kalıp en az 5 çocuk annesi olanlara, primsiz emeklilik hakkı da verilebilir. Aslında hükümetimiz ev hanımlarına birçok haklar tanımış. Birçoğundan ev hanımlarının bile birçoğunun haberi yoktur belki de. Ama bunların artırılması ve ev hanımlığının utanılacak bir durum değil iftihar edilecek bir haslet olduğunun gösterilmesi lazım. Tır şoförü kadından evinde çocuklarıyla mutlu olan ve mutlu eden ev hanımına bir hedef güncellemesi gerek. Ama bir an evvel.
Kemal Kılıçdaroğlu bile, ev kadınları güçlendikçe aileler de güçlenecek diyorsa, o zaman neyi bekliyoruz?